Sesini duydun mu babaanne?
Duydum.
Baba sesini duydun mu?
Arya ne güzel yağıyor.
Bak.
Bahçeye kar mı yağıyor? Arya peki erik ağaçları üşüyor mudur? Hani olmadı daha erik ağaçları. Çiçek açtı bak kar yağıyor.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz mı? Bak iki tane erik ağacımız da çiçek açtı.
Evet. Ama ikisi de açmadı. Hepsi açmadı, birazcık açtı.
Su da versin baba sana, tamam mı? Arya bak nasıl yağıyor kızım.
Çok güzel yağıyor. Çok güzel yağıyor baba.
Evet.
Sesini duydun mu?
Duyuyorum. Ne güzel değil mi? Cama huh yap bakalım. Cam soğuk mu? İyice yaklaş yap.
Bak, bak ele, ele.
Yakla. Yaklaş da yap.
Bak ele, ele.
Evet, iyice yaklaş da yap bakalım. Yaklaş. Yok, iyice yaklaş. Yaklaş, yaklaş. Ah bak oldu. Parmağınla şimdi çiz. Arya'nın A'sı. Tamam. Aferin sana.
Bu ne?